Evet sevgili arkadaşlar, eş ve zıt anlamlı kelimelerin soru çözümüyle karşınızdayız. Hem de kaç dakikada? Sadece on beş dakikada. Hemen bakalım. Evet, öncelikle bir hatırlayalım, ne dersiniz? Yazılışları farklı ancak anlamları aynı olan sözcüklere bizler ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Eş anlamlı sözcükler diyeceğiz. Bu kısım çok önemli. Yazılışları farklı fakat anlamları aynı. Yani bizlere aynı şeyleri çağrıştırması gerekiyor. Hiç merak etmeyin, çok güzel, eğlenceli bir şekilde soru çözümleri zaten pekiştireceğiz. Anlamları birbirinin zıttı olan sözcüklere ne diyeceğiz? Zıt anlamlı sözcükler diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım, hazır mısınız? Hazırsanız hoppa, ilk sorumuza karşınızdayız. Yoncaların içerisinde bulunan kelimelerden eş anlamı olmayanı seçebilir misin? Hemen şöyle gelin bir kırmızı kalem alalım. Eş anlamı olmayanı bulacakmışız. Doktor, doktorun eş anlamı hekim, bravo. Peki beyazın eş anlamı çok beyaz bir kağıt ya da çok ak bir kağıt. Peki telefon? Telefonun eş anlamı var mı biliyor musunuz? Tabii ki de yok. Yani telefonu işaretledik. Hemen gelin üçüncü yoncaya kayalım. Sonrasında ikiyi yaparız. Cümle. Çok güzel bir cümle ya da çok güzel bir tümce dememiz lazım. Cevap. Şu an soruya cevap veriyoruz. Şu an soruya yanıt veriyoruz. Peki pembe renginin bir eş anlamı var mı sizce sevgili arkadaşlar? Maalesef üzgünüz pembecik, seni işaretliyoruz. Hemen gelin ikinci yoncaya. Öğrenci. Örneğin sınıfımızda on dokuz öğrenci var ya da örneğin sınıfımızda on dokuz talebe var değil mi? Öğretmen. Tonguç'ta bir sürü öğretmen var ya da Tonguç'ta bir sürü muallim ya da muallime var. Bunların ayrımı ne peki? Muallime. Erkek öğretmense eğer muallim, kadın öğretmense muallime. Peki çiçek? Herhangi bir eş anlamı var mı sizce? Maalesef. O yüzden çiçeği de işaretliyoruz sevgili arkadaşlar. Haydi bakalım hemen koşalım diğer sorumuza. Kelimelerin eş anlamlarını eşleştirebilir misin? Doktor. Neydi doktor? Hemen gelin tırtılarımızı aç bırakmayalım. Hekim. Okul. Okulun eş anlamı. Mektep. Kırmızı. Yanaklarımız kıpkırmızı ya da yanaklarımız al al. Soruya cevap verdik ya da soruya yanıt verdik. Peki öğretmen? Örneğin yine Tonguç'ta bir sürü öğretmen var ya da Tonguç'ta bir sürü muallimeler var değil mi? Yani öğretmenler var. Harikasınız. Güzel bir yıldız atalım ve hoppa nereye koşalım? Diğer sorumuza.
Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde eş anlamı olan bir kelime kullanılmış olabilir? Hmm, hemen bakalım. Güneş bugün çok ısıtıyordu. Herhangi bir kelimenin eş anlamı var mı? Bir dursun bakalım. Arkadaşımız ya da arkadaşım bugün gelmedi. Hmm, sen de kal bakalım cümlecik. Beyaz önlüğümü evde unuttum. Beyaz. Beyazın eş anlamı neydi sevgili arkadaşlar? Hemen yakaladık kelimeyi. Ak değil mi? Şöyle kalp içerisine yazalım. Okulda süt içtim. Burada var mı? Dikkat. Okul. Neydi okul? Mektep değil mi? Hemen şöyle bunu da güzel bir kalp içine aldık. Başka var mı? Herhangi bir cümlede eş anlamı olan kelime? Evet, yok. Harikasınız. Bu soruyu da çözdüğümüze göre hemen koşuyoruz diğer soruya. Aşağıdaki balonları patlatalım. Neden patlatacakmışız? Hemen bir değinelim. İçindeki kelimelerin eş anlamları ile cümleler kuralım. Hmm, hadi bakalım. Konuk. Ne demek konuk? Misafir değil mi? Hemen gelin misafirle ilgili bir cümle kuralım. Eve üç misafir geldi. Yani üç kişi geldi. üç aile geldi. Şöyle kişi geldi yazabiliriz. Nokta. Ak neydi? Çok ak bir kağıt. Yani çok beyaz bir kağıt. Hemen bakalım. Beyaz önlük aldım. Beyaz önlük aldım. Hediye. Neydi hediyenin eş anlamı? Armağan değil mi? Hemen bir bakıyoruz. Örneğin bana armağan almış değil mi? Bana armağan almış ya da bana hediye almış diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Kelime. Kelimenin eş anlamı sözcük. Bugün, bugün sözcük, sözcük sıralamasını öğrendim. Sıralamasını öğrendim. Harikasınız. Hemen bakalım. Okul. Okulun eş anlamı mektep. Mekteple ilgili cümle mektebe, mektebe gittim. Yani okula gittim. Şöyle kocaman bir yıldız atalım. Hemen nereye gidiyoruz? Tabii ki de diğer sorumuza. Tonguç elindeki basketi eş anlamı olan potaya atacaktır. Basketi uygun potaya atabilir misin? Güz. Güzün eş anlamı sonbahar. Harikasınız. Yaz var mı? Bir bakalım. Okul, mektep, Sonbahar, güzdü. Yani hangi potalara atıyoruz? Tabii ki de şu üç potaya atıyoruz. Haydi bakalım devam edelim. Aşağıdaki kelimelerin zıt anlamlarını eşleştirebilir misin? Güzel, güzelin zıt anlamı yani neydi? Tam tersi. Güzel, çirkin. Doğru, doğru bir soru ya da nasıl bir soru? Yanlış bir soru. Şişman, tam tersi zayıf değil mi? Doğu, doğu yöne gidelim ya da tam tersi batı yöne gidelim. Kuzey, güney değil mi? Yani yine tam tersi. Zıt anlamlar çok önemlidir sevgili arkadaşlar. Aynı eş anlamlarda olduğu gibi. Hiç korkmayın. Haydi bakalım güzel bir şekilde diğer sorularla pekiştireceğiz. Aşağıdaki cümlelerin hangilerinde zıt anlamı olan bir kelime kullanılmamıştır? Kerem ve Ömer çok hızlı koşuyor. Hızlı. Hızlının tam tersi yavaş değil mi sevgili arkadaşlar? Okulda çantamı unuttum. Kalsın. Kutunun içinde ve dışında yazı var. İç, dış zaten zıt anlam değil mi bunlar? Peki en güzel soruyu ben çözdüm. Güzel neydi? Çirkin değil mi? Yani okulda çantamı unuttum cümlesinde herhangi bir zıt anlam kullanılmamıştır sevgili arkadaşlar. Hemen gidelim trenli soruya. Aşağıdaki vagonların içindeki cümlelerden hangilerinde hem eş hmm, hem de zıt anlamlı bir kelime kullanılmıştır? Haydi bakalım okuyalım. Okulda futbolu iç bahçede oynadım. Hmm, okulun eş anlamı neydi? Mektep. Peki için tam tersi neydi sevgili arkadaşlar? Dış değil mi? Önemli. Sabah süt içtim. Bir kalsın. Akşam olunca eve döndüm. Akşam, sabah zıt anlamı var ama herhangi bir kelimenin eş anlamı var mı? Maalesef. Çantama kitaplarımı koydum. Bu da kalsın. Hangi cümlede hem eş hem de zıt anlam vardı? Tabii ki de birinci vagonda. Harikasınız. Haydi bakalım. Tonguç elindeki ve ayağındaki topu zıt anlamı olan kaleye ne yapacak? Bir gol atacak. Haydi gelin gol atalım. Zıt anlamı olacakmış. İyinin tam zıttı. Kötü. Okulun zıttı var mı? Hayır, onun eş anlamı var. Peki öğretmenin eş anlamı ya da zıt anlamı? Tabii ki de eş anlamı vardı. Muallim ya da muallime. Kötü, iyi, kötü. Yani bunun da zıt anlamı var. Demek ki Tonguç şu an kaç tane gol atıyor? İki tane gol hakkı varmış. Bravo Tonguç. İki tane gol takımımıza kazandırdın. Haydi bakalım.
Evet, nereye gidiyoruz? Şimdi sıfırdan ikiye Tonguç kitabımızdan soru çözmeye gidiyoruz. Herkes açsın bakalım sıfırdan ikiye Tonguç kitaplarını. Sayfa yirmi beş soru dört. Hazır mısınız çözmeye? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmış? Yani zıt anlamı olan bir cümle bulacağız. Hemen gelin kırmızı kaleme geçelim. Önce odanı, sonra mutfağı toplamalısın. Önce, sonra. Var mı zıt anlamlı bir kelime? Tabii ki de var. Ama ne yapıyoruz? Taktiğimizi unutmuyoruz. Diğer bütün şıklara mutlaka bakıyoruz sevgili arkadaşlar. Küçük paketler hazırladım. Küçük, büyük. Evet, zıt anlamı var ama küçükten sonra büyük cümlede kullanılmış mı sevgili arkadaşlar? Maalesef kullanılmamış. Yani bu cümleyi de kapattık. Apartmanın girişinde teyzem ile karşılaştım. Apartmanın girişi ve çıkışı. Peki çıkış kelimesi cümlede var mı sevgili arkadaşlar? Maalesef yok. Harika bir soru. Yani nedir? Cevap A şıkkı değil mi? Hem zıttı, iki kelimesi mutlaka şık içerisinde bulunmalıydı. Tebrikler, bravo. O zaman hemen şöyle zıt anlamlı ve eş anlamlı kelimeleri bir toparlayalım. Zıt kelimenin tam tersi, kelimenin tabii ki de anlam olarak kelimenin anlamının tersi. Peki eş anlam, yazılışları aynı fakat anlamları farklı mıydı ya da tam tersi miydi? Bir düşünün, acaba eş sesliye mi gitti? Hı, hangisi? Yorumlara yazın bakalım. Evet, eş anlamı da sizlerden bekliyoruz. Biraz sanki kafanızı karıştırdık. Yoksa eş anlam kelimenin tam tersi miydi? Yoksa kelimenin aynı yazılışı mıydı? Neyse, bulamadık. Siz bulun bu sefer de. Eş anlamı sizlerden yorum kısmına bekliyoruz. Şöyle kocaman bir soru işareti koyduk. Haydi bakalım nereye gidiyoruz? Tabii ki de ödüllü sorumuza. Aşağıdaki kelimelerden hangisinin eş anlamı vardır? Çok dikkatli okuyun soruyu, tamam mı? Taktikleri mutlaka unutmayın sevgili arkadaşlar. A. Siyah. B. Çanta. C. Kalem. Evet, on beş dakikada eş anlam ve zıt anlam konusunun birden fazla soru çözümleriyle, yani örnekleriyle pekiştirdik. Son bir kapanış yapalım. Zıt anlam kelimenin anlamının tam tersi. Yani örneğin çok koyu bir kağıt, çok açık bir kağıt. Bir tane daha örnek verelim. Ne olabilir sevgili arkadaşlar? Çok dar bir alan, çok geniş bir alan. Son olarak eş anlamı da hemen tekrar ediyoruz. Yazılışları mı farklıydı acaba, bir hatırlayın. Evet, hemen tekrar hatırlıyoruz. Eş anlam.
Yazılışları farklı ama anlamları aynı olacak. Örneğin okul, mektep. Yazılışları farklı ama ikisinin de anlamı ne sevgili arkadaşlar? Tabii ki de okuldu. Yani öğretmen, muallime yazılışları farklı. Öğretmen, muallime anlamı ne? İkisinin de adı muallime yani öğretmen değil mi? Harikaydınız sevgili arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol soru çözümlerini kitaplarından yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Bay bay.